Son Osmanlı hükümdarı ve İslam halifesi olan Sultan Vahdettin, İngiliz zırhlısı ile birlikte Malta'ya giderek memleketini terk etmişti. Vahdettin hakkında günümüzde tartışmalar devam etse de biz Vahdettin'in ayrılış öncesi ve ayrıldıktan sonraki hikayesine değineceğiz. Hüzün, kargaşa, öfke ve tartışma dolu hikaye bizleri bekliyor. Vahdettin tahta çıktığında 57 yaşındaydı ve bu sıralarda Birinci Dünya Savaşı henüz bitmemişti. Vahdettin'in tahta çıkması beklenmeyen bir olaydı. Bunu kendisi bile beklemiyordu. Birinci Dünya Savaşı kaybedilmek üzereydi ve bu durumda tahta çıkmaya isteksiz yaklaşıyordu. Hatta tahta çıktığı zaman Şeyhülislam Musa Efendi'ye şöyle demişti. Ben bu makam için hazırlanmadım ki. Bu makama gelmeyi beklemiyordum. Fakat takdiri ilahi bana teveccüh etti ve bu ağır vazifeyi üstlendim. Şaşmış bir haldeyim. Bana dua ediniz. Sultan Vahdettin'in tahta çıkmasından 4 ay sonra dünyanın o güne kadar görmüş olduğu en büyük ve en kanlı savaş bitmişti. Milyonlarca insan ölmüş ve emperyalist devletler Anadolu'yu paylaşmak için heveslenmişlerdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış Türklerin beli iyice bükülmüştü. Ne askere gönderecek evlat, ne de yiyecek ekmek. Her şey tükenmişti. Tarihe yön veren Türklerin bu kadar aciz durumu düşmesi alışıldık bir görüntü değildi. Bağımsızlığı parolası olarak gören bir milletin bağımsızlığı elden gidiyordu. Bu, emperyalist güçler için bir fırsattı ve Osmanlı'yı parçalara ayırmak için gün sayıyorlardı. Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesiyle ülke yönetimini yabancıların ellerine bırakacağımız gün de yaklaşıyordu. 30 Ekim 1918 gününde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla Osmanlı İmparatorluğu fiilen yıkıldı ve düşman askerleri topraklarımızda cirit atmaya başladı. Sultan Vahdettin ve saray, devletin ve tahtın geleceğini İngiltere'nin ellerine bırakmıştı. Damat Ferit ise Vahdettin ile kayınbiraderdi. Aynı zamanda devlet için söz hakkı yüksek bir sadrazamdı. İşte damat Ferit, İngiliz Amiral Calthorpe'a şöyle demişti. Padişahın ve benim yegane ümidimiz Allah'tan sonra İngiltere'dir.
Düşmanların ülkeyi sahiplenmesi halkı ve birçok subayı derinden etkilemekteydi. Türkler onur ve şereflerinin ayaklar altına alındığını düşünüyordu. Ancak padişah hiçbir şey yapmadan bekliyordu. Bunun tek sebebi tamamen Vahdettin'in kendisi değildi. Onun en büyük eksisi yönlendirilebilir ve pasif biri olmasıydı. Bu yüzden ülkenin çeşitli yerlerinde padişaha karşı ayaklanmalar başladı. Anadolu iyice karışmıştı ve düşmanlara karşı bir direniş başlatmayı düşünüyorlardı. Çünkü saray yenilmişti. Ancak halk daha yenilmemişti. Türk milleti kalan son takatı ile bir kez daha savaşmak istiyordu. Bağımsızlık için. Milletin bu derece örgütlendiğini duyan Vahdettin, Mustafa Kemal Paşa'yı git ve buna engel ol diyerek görevlendirdi. Mustafa Kemal Paşa buna tamam dese de bir planı vardı. Engel olmak maksadıyla gönderildiği milletin başına geçecekti ve düşmana karşı direnişin lideri olacaktı. Bu hamlesinden sonra Mustafa Kemal Paşa vatan haini ilan edildi ve hakkında idam kararı çıktı. Ona engel olmaya çalışsalar da başaramadılar. Ancak bir millet onun arkasındaydı ve direniş meşru bir haktı. Kurtuluş Savaşı devam ederken saray, Anadolu'nun paramparça edildiği Sevr Antlaşması'nı imzaladı. Ancak Atatürk ve millet bu anlaşmayı tanımadı. Tarihler 1922 yılına geldiğinde Türk milleti alnının akıyla Kurtuluş Savaşı'nı kazandı. Düşman topraklardan kovulmuştu ve zafer naraları yurdun her tarafında duyulmaktaydı. Aynı zamanda halk milli mücadeleye karşı çıkmış kişileri fişlemeye başladı. Örneğin Ali Kemal, kendisi tam bir milli mücadele karşıtıydı. Savaş sırasında Atatürk ve silah arkadaşlarını engellemek istiyordu. Zafer kazanıldıktan sonra halk ve subaylar tarafından linç edilerek öldürüldü. Bunun yanında Vahdettin de protesto ediliyordu. Hatta bazı gruplar Vahdettin'e ağır hakaretler ederek onu ölümle tehdit ediyorlardı. Peki ya şimdi ne olacaktı? Ülkede kendine karşı yoğun bir tepki olması Vahdettin'in korkuya kapılmasını sağladı. Artık Vahdettin'e sadece endişeli bir şekilde gelişmeleri takip etmek kalmıştı. Osmanlı İmparatorluğu Mondros Ateşkes Antlaşması ile zaten fiilen bitmişti. Saltanatsa 1 Kasım 1922'de meclisin kararıyla resmen sona erdi. Ayrıca padişah ve saltanat mensupları hakkında da sürgün kararı çıkarıldı. Osman Gazi ile başlayan 6 asırlık monarşi son bulmuştu.
Vahdettin'in artık ülkeyi terk etmekten başka çaresi kalmamıştı. Kendisi de zaten iç karışıklıkların önüne geçmek için bu yolu kullanmak istiyordu. Eğer kalırsa işler fazlasıyla zorlaşacaktı. Ayak bağı olmak istemiyordu. Herkes için en iyi ve en doğru olanı memleketi terk etmekti. Ancak gitmek, 600 küsür yıllık Osmanlı hanedanlığını bırakmak kolay olmayacaktı. Eski padişah sığınmak için birçok ülkeye mektup göndermeye başladı. Diğer ülkeler bu fikre Ankara'yla ters düşme ihtimalinden dolayı olumsuz yaklaşırken Vahdettin için vakit daralıyordu. Son olarak Vahdettin İngiliz Krallığı'na sığınma talebinde bulundu. Ancak diplomatik anlaşmalar sağlanmadığı için İngilizler buna sıcak bakmıyordu. Ama ne olursa olsun Vahdettin İngilizlere sığınma konusunda ısrarcıydı. İşgal orduları komutanı olan General Harrington'a bir mektup yazdı. İstanbul'da hayatımı tehlikede gördüğümden İngiltere devletine sığınır ve bir an önce başka bir yere götürülmemi talep ederim efendim. Müslümanların halifesi Mehmet Vahdettin. 17 Kasım 1922 Cuma günü. Saat sabahın 4'ü. Vahdettin Küçükoğlu Ertuğrul Efendi ve beraberindekilerle bir kayığa bindi. Bu Türk topraklarının son görüşüydü. O an neler düşündü, neler hissetti bilinmez. Sonra Boğaz içinde demirlenmiş olan İngiliz gemisine ulaştı. Ona binerek yurttan ayrıldı. Ancak İngilizler Vahdettin'in ülke sınırına girmesini kabul etmedi. Bu yüzden Vahdettin bir süre Malta'da kaldı. Vahdettin bu dönemlerde kaçmadığını, hayatını emniyette görmediğinden Hazreti Muhammed gibi hicret ettiğini belirtmişti. Saltanat hakkından ve hilafetten kendi isteğiyle vazgeçmediğini de eklemişti. Sonrasında Malta'dan Mekke'ye gitti. Oradan da yine Müslümanların yaşadığı Mısır, Ürdün veya Kıbrıs'a geçmek istedi. Çünkü hala bir halifeydi ve bu durum ona güç sağlıyordu. Ancak Atatürk ve Meclis 18 Kasım 1922'de Vahdettin'in halifelik sıfatını kaldırdı ve onun yerine Abdülmecit Efendi'yi halife olarak seçti. Bundan sonra ise Vahdettin tamamen ünvansız kaldı. 1924 yılında Osmanoğulları'nın sürgüne gönderilme kararı çıkınca ailesine kavuştu. 1926 yılında İtalya'nın San Remo şehrine yerleştiler. İlk aşamalarda oldukça lüks bir hayat sürse de bir süre sonra parasını eritti ve belli bir zaman sonraysa borçlar içinde hayatını kaybetti. Mezarı Suriye'nin Şam şehrinde bulunan Sultan Selim Camii'ndedir.